Herkese günaydın. Nasılsınız? Evet, bir hafta oldu ben bu motoru yeni aldım. Marka Yuki. Dün sabah benim bu anahtar var ya, bu kilitledim ben burada, içeride. Nasıl açacağım ben bunu? Kusura bakma, benim Türkiye o kadar iyi değil de. Şimdi ben YouTube'da açtım, orada gördüm. Bir saat orada uğraştım. Nasıl açacağım ya ben bunu? Neyse. Benim aklıma geldi bu. Ben nerede motor aldım, onu arayacağım. Tamam, ben abi aradım. Orada Allah razı olsun Ramzan abi var. O gel, söyledim gel benim yanıma. Ben oraya gitti. Ona dedim abi ben böyle böyle motor var. Sen bilirsin. Benim anahtar kilitlendim orada. O dedim tamam. O da gördüm burada sağa sola nasıl açacağım biz bunu. Bu kapı var ya, bu. Bu aşağıda. Burada. Bu motor var ya burada. Siz görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Burada bir böyle bunu, o dedim ki böyle basacak bunu. Tamam mı? Şimdi bak. Böyle. Bu açtım. Burada açtım ben. Anahtar aldım. Böyle. Ondan sonra ben böyle bunu açtım. Ben YouTube'da çok gördüm. Yuki marka yok. Ben onun için bu video yaptım. Herkes için kolay olacak bu iş. Tamam baylar. Hadi herkes kendine iyi bakın. Hadi iyi akşamlar.